Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Çok geçmiş olsun Gazi.
Sağ olun abi.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun abi.
Tedavi gördün mü?
Tedavi gördüm. Şırnak Devlet Hastanesi'nde.
Bir sıkıntın yok herhalde.
Yok çok şükür. Mardin ama görevlendirme olarak kırk bir e, kırk Araçlar Sorumlu olarak görevlendirildim.
Çok çok geçmiş olsun.
Sağ olun abi.
Allah sizlerden razı olsun. Yani hakkınız ödenmez. Buna şükür, çok şükür.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Bunlar bir kahraman aslında. Yani biz gurur duyuyoruz. Siz de iyisiniz.
Çok şükür.
İçi Yeni Farsak diyorlar Sayın Valim, üst tarafta.
Hı hı.
Yeni Farsak'ta. Ama bu sokakta da
O Karacaoğlan'ın olduğu yer değil mi?
Aynen.
evet, oradalar Sayın Valim.
Allah sizlerden razı olsun.
Kalabalık olduğu için.
Şanlı bayrağımız, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim. Kazım görüşürüz yine.
Sağ olun abi.
Tamam kardeşim.
Sağ olun.
Ayağa kalktığında da beklerim inşallah.
Bir tane fotoğraf çekip
İnşallah abi.
Bir gel çay kahve içeriz.
gel abi.
Olur mu?
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz efendim.
Sağ ol.